Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Malum transferin artık son dakikalarını yaşıyoruz. Bu videoyu çektiğimiz anlarda son dakikalarını yaşıyoruz. Hatta transfer kapandı, artık lisanslama işlemleri gerçekleşiyor desek yanlış olmaz. İşte bu son dakikalara gelinirken tabii kulüplerimiz hareketli saatler geçiriyorlar. Bu son ana kadar transferi değerlendirmeye çalışıyorlar. Çünkü bu transfer süreci bittikten sonra artık bir oyuncu grubu takım olma yolunda teknik adamların eline teslim edilecek. Bu noktada teknik adamların çünkü özellikle son maçlardan sonra bazı serzenişleri olmuştu. Bu serzenişlerin yapanların başında da Sergen Yalçın geliyordu, Beşiktaş Teknik Direktörü. Transfer konusunda yönetimle aralarındaki iletişimsizliği ya da aynı felsefede olmadıklarını zaman zaman aktardığı gibi en son Gençler Birliği yenilgisinin ardından da aktardı ve Beşiktaş yönetimi de 10 numaralı bir transfer yaptı. 10 numaralı derken sırtında 10 numaralı forma değil, 10. transfer diyelim biz ona. 10. transferini gerçekleştirdi ve Beşiktaş transfer dönemini kapattı. Gerçekten de isim olarak çok parlak, kariyerli bir isim. Yaş olarak da öyle. Şimdi biraz oyuncuyu tanıtacağım size. Rachid Ghezzal Beşiktaş'ın son transferi olarak imzayı atan oyuncusu oldu. Leicester City'den geldi ve kiralık olarak Beşiktaş formasını giyecek. Şimdi oyuncuyla ilgili biraz bilgi aktarmamız lazım size. Az önce söyledim, 28 yaşında, yani yaş olarak ya Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Sağ kanat oynuyor. Aslında sol ayaklı sağ kanat oynuyor. Bu tür oyuncuları son dönemlerde çok fazla görmeye başladık. Az sonra tekrarlayacağım. <coughs> Gökhar Töre de buna benzer bir örnek olduğunu vurgulayabilirim. Bunun avantajları, dezavantajları olduğu gerçeğini de sizlerle paylaşacağım. Önce oyuncunun bir geçmişine bir bakalım. Geçmiş kariyerinde neler var? Geçmiş kariyerinde 4 yıl Lyon'u var, 1 yıl Monaco'su var, 1 yıl Leicester'ı var, 1 yıl kiralık olarak Fiorentina'sı var. Bunları net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve oynadığına baktığımızda geçen sezon biliyorsunuz topal bir lig oynandı bütün Avrupa'da. O ligde 19 maç 1 golle oynadı Fiorentina'da, yani Serie A'da. Ve satın alma opsiyonu vardı. Önce onu söyleyeyim. Satın alma opsiyonu vardı. Fakat Fiorentina satın alma opsiyonunu kullanmadı. Çünkü 10 milyon euroluk satın alma opsiyonu Fiorentina'ya pahalı geldi. İki kulüp arasında bir hayli görüşme oldu ama o görüşmelerin sonucunda belli bir noktaya varılamadı. Onu özellikle söyleyebiliriz. Peki Premier Lig kariyeri nedir ya da İngiltere kariyeri nedir Rachid Ghezzal'ın, ona da bir bakalım. İngiltere'de ya Premier Lig'de 19 maç oynadı. Totalde 23 maç oynadı. 3 gol attı. Dikkat ederseniz Serie A'da da oynadığı maç sayısına baktığımızda işte bir golü var Serie A maçlarında. Kupa diyelim, İtalya Kupası'nda 2 maç oynadı. Bunu da sayarsak yani 21 maçta çok fazla gol atmadığı, bir gol attığını söyleyebiliriz. Golcü bir kanat oyuncusu olmadığı gerçeği ortaya çıkıyor. Tabii en kariyerli dönemi Lyon dönemi ki Lyon döneminden onu çok iyi hatırlıyoruz. Hatta Lyon döneminde ya nereye gidecek acaba bu kadar değerli bir oyuncu diye konuşulmuştu. 119 maçı var, 14 gol 20 asisti var. Orası en kariyerli bölümü olduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii Leicester'a gidişi de enteresandır. Leicester'a da 14 milyon artı 1 milyon bonusla 15 milyon euro gibi ciddi bir rakamla gitti Leicester'a ve hatta çok da önemli bir şekilde gitti. Şöyle önemliydi. Orada Cezayirli Mahrez orada görev yapıyordu Leicester'da ve City'ye transfer olunca dediler ki tamam, Cezayirli Mahrez gitti. Cezayirli Rachid Ghezzal geldi. İşte onun yerini dolduracak oyuncu dediler. Belki de oyuncu bu yükün altından kalkamadı diyebiliriz. Onun için de istenen performansı orada sergileyemedi diyebiliriz. Böyle bir yorum yapabiliriz. Çünkü gerçekten de öyle. Aslında şöyle söyleyelim. Oyuncunun teknik kapasitelerini vermeden önce şunu da vurgulamamız lazım. Oyuncunun Leicester'a gidişinde antrenörü Claude Puel'in de çok önemli bir rolü olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Çünkü Lyon'dan tanıdığı öğrencisi Rachid Ghezzal'ı Leicester'a taşıyan kişi oldu ve onun inancıydı. Orada kesinlikle o Mahrez'in yerini dolduracak düşüncesi onun inancıydı. Ancak istenen olmadı. Çok da fazla gerçekleşmedi. Şimdi biz oyuncunun bu kısmını bir kenara bırakalım. Artık netice itibariyle Fiorentina ile anlaşmadı, kiralık gitmedi. Beşiktaş'a kiralık geldi. Şimdi biz Beşiktaş'taki durumuna bir bakalım, bir göz atalım. Beşiktaş'ta neler yapacak? Az önce söylediğim gibi sol ayaklı bir sağ kanat oyuncusu. Ve sağ kanat oyuncusu olarak bir kere şunu vurgulayabiliriz. Gökhan'la görevleri çakışıyor. Gökhar Töre ile. O da sağ kanat oyuncusu, sol ayaklı. Şimdi biz teknik özelliklerine baktığımızda teknik kapasitesi yüksek, yaratıcı bir oyuncu. Savunmaya destek olur, katkıya gelir savunmaya.
Ama çok önemli bir özellik var ki bu bir yönden avantaj, bir yönden dezavantaj. Genel anlamda içeriye devrilerek, kat ederek oynayan bir oyuncu. Hem pası içeriye oynuyor hem koşuyu içeriye doğru yapıyor. Yani son çizgiye basan bir oyuncu değil. Şimdi öyle baktığımız zaman bu bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır diye düşünmek lazım. Tabii zaman zaman bu avantaj da olabilir. Şöyle ki eğer sol kenardaki oyuncunuz son çizgiye basacak kadar gidiyorsa o zaman sağ kenardaki oyuncunuzun içeriye devrilmesinin çok ciddi bir sıkıntısını yaşamazsınız. Ama eğer her ikisi de içeriye devrilerek oynuyorsa, içeriye kat ederek oynuyorsa bu kez savunma havuzunun içerisinde bir kalabalık oluşturursunuz ve gol bulma şansınız azalır. Ama netice itibariyle şunu söyleyelim. Yani oyuncu içeriye kat ederek oynuyor. Ne yaparsanız yapın böyle bir özelliği var. Hafızanızda canlanması açısından çok taze. İşte Gökhan Töre'yi görüyoruz. Gökhan da dikkat ederseniz son çizgiye gitmek yerine içeriye devrilerek oynuyor. Şimdi burada önemli bir konu var. Valentin Rozier ile aynı dili konuşabilen bir oyuncu olması nedeniyle işte orada bir avantaj oluşabilir. Şöyle bir avantaj olabilir. O içeriye devrildiği zaman Rozier'in arkadan gelip yapacağı destek belki de Beşiktaş için bir çözüm merkezi oluşturabilir. Bu noktada bir avantaj teşkil edebilir. Tabii bu arada Gökhan'la arasındaki rekabette neler yaşanacağını da görmemiz gerekiyor. Son maçta Gökhan'ın çok da hazır olmadığını vurgulayabiliriz. Rachid Ghezzal'la söylediğim gibi tekniğinin yüksek bir oyuncu olduğunu, şutunun olduğunu söyleyebiliriz. İçeri devrildiğinde şut opsiyonunu kullanan bir oyuncu. Ancak şöyle söyleyelim, hani kesinlikle bir Arjen Robben özelliği değil. Arjen Robben biliyorsunuz içeri girdikten sonra sürekli şutu arayan bir oyuncuydu ve o tabii şutunun da iyi olduğu için, ona güvendiği için de oradan da verim alan bir oyuncuydu. Şöyle söyleyebiliriz, Beşiktaş aslında netice itibariyle iyi bir oyuncu transfer etti. Kiralık da olsa iyi bir oyuncu transfer etti. Yani Leicester'a giderken, Premier Lig'e giderken 14-15 milyon euroyu görmüş bir oyuncuyu kiralık olarak aldı. Ayrıca belki bir artı nokta olarak konuşulabilir. Fiorentina'da oyuncuyu almak için bir çaba sarf etti ama rakamlar 10 milyon euro olunca o rakamların altından kalkabilmek pek mümkün olmayacağı düşüncesiyle de ondan vazgeçti. Sonuçta şu var, bu oyuncunun oynadığı yerdeki veriminden bahsediyoruz anlamına gelir. Yani eğer bir takım sizi almak için mücadele ediyorsa, yani yeniden oynatmak, yeniden satın almak için mücadele ediyorsa en azından bu o takımın iyi bir parçası olduğunuz anlamına gelecektir diye düşünüyorum. Evet, Rachid Ghezzal Beşiktaş'ın son transferi oldu. Bu Rachid Ghezzal'la bütün mesele çözümlenir mi derseniz orada bu cümleye evet demem mümkün değil.
Ama Rachid Ghezzal'ın bir kalite getireceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hele hele eğer o Lyon günlerini tekrar yaşamayı düşünür de onunla ilgili verimini yükseltirse o zaman çok daha farklı cümleler kurabiliriz. Bu arada oyuncunun 2018'de oynadıktan sonra milli takımda, Cezayir milli takımında o günden bu yana da 2018'den bu yana da maç yapmadığını söyleyelim milli takımda. Ama Beşiktaş'taki performansı yine onu milli takıma taşıyacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Fransa'yı da seçme hakkı varken Rachid Ghezzal Cezayir'i seçmişti ve Cezayir adına oynamayı kabul etmişti. Evet, genelde gerçekten iyi bir transfer, kısa sürede uyum sağlayabilir mi? Mutlaka sağlamaya çalışacaktır. Kalitesi yüksek mi? Yüksek ama opsiyonunun tek olması Beşiktaş'ın tek avantajı. Yani içeri kat ederek oynayan bir oyuncu olması tek dezavantajı. İşte orada Valentin Rozier ile birlikte uyumlu bir ikili oluşturabilirlerse Beşiktaş sağ kanattaki sıkıntısını çözmüş olur diye düşünüyorum. Evet, transfer dönemini bitiriyoruz ama biz transfer haberlerini ya da gelen transferlerle ilgili değerlendirmeleri bitirmeyeceğiz. Sizlere paylaşımlara devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz de bizi mutlu edecektir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.